Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün portakal soslu irmik tatlısı yaptım. Umarım tarifimi büyük bir keyifle izlersiniz. Buyurun yapım aşamasına geçelim. 1 litre kadar sütüm var. Bunun içerisine 1 su bardağından bir parmak eksik irmik ekliyorum. İyice karıştırıyoruz topaklanmaması için. Ve yine 1 su bardağından bir parmak eksik de şeker ekleyeceğim. Ve ocağa alacağım. Göz göz olana kadar iyice kaynatacağız. Gördüğünüz gibi iyice kaynadı ve koyulaştı. İçerisine bir paket vanilin ekliyorum ve 1 yemek kaşığı tereyağı veya margarin, tercihinize bağlı. İyice karıştırıp içerisindeki yağın ve vanilinin homojen bir şekilde dağılmasını sağlıyoruz. Turta kabında yapacağım ben irmik tatlımı bugün. Arzu ederseniz borcamda kullanabilirsiniz. Hafif ıslatmış olduğum turta kabımın içerisine irmik muhallebisini ekliyorum. Ve her bir tarafını eşit bir şekilde yayılsın diye birkaç kere şöyle zemine vurma işleminde bulunuyoruz. 3-4 saat buzdolabında iyice donmasını bekleyeceğiz. Bir gün önceden de yapabilirsiniz. Ertesi güne misafiriniz varsa çok pratik oluyor çünkü. Evet, portakal sosu için 2 su bardağı taze sıkılmış portakal suyu. Hazır da kullanabilirsiniz ama taze, tam mevsiminde olduğumuz için taze taze sıkıp yapmak istedim. Ve içerisine nişasta ekliyorum. 2,5 yemek kaşığı kadar nişastamı ekledim. Ve şeker eklemesinde bulunuyoruz. 3 yemek kaşığı da şeker ekledim. Çok mayhoş tadı seviyorsanız şayet içerisine şeker eklemesinde bulunmayabilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra ocağıma alacağım. İyice kaynayacak sosumuz. Evet, gördüğünüz gibi irmik tatlımız hazır. Kenarlarını bir güzel çekiştiriyorum daha kolay çıksın diye. Yaklaşık 3,5 saat buzdolabında bekletmiştim. Dibini ıslattığımız için zaten kolay çıkacaktır gördüğünüz gibi.
Evet, bu esnada portakal sosumuz da iyice kıvam aldı, koyulaştı. İçerisindeki nişasta sayesinde tam bir jöle kıvamı alıyor. Enfes bir tadı var. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Evet, portakal sosumuzun soğumasına gerek yok. Sıcak sıcak eklememiz gerekiyor. Çünkü soğuyunca çok katı bir kıvam alıyor. Sıcak sıcak bir güzel irmik tatlımızın üzerine aktardıktan sonra her bir tarafa eşit bir şekilde yayılması için düzleştirme işleminde bulunuyorum. Süslemesini de yapıp buzdolabınıza atın. Yaklaşık 2 saat sonra servise hazır zaten. Harika bir görselliği var. Günlerinizde ve davetlerinizde kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Masanıza renk katacağına eminim. Evet, düzleştirme işleminde bulunduktan sonra üzerine fıstıkla süsleme yapıyorum. Farklı süslemelerde de bulunabilirsiniz. Hindistan cevizi, fındık, ceviz de kullanabilirsiniz. Evet, bugünkü tarifimizin de sonuna geldik. Tarifimi beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sağlıcakla kalınız, hoşça kalın.